Aa, nal gibiymiş maşallah.
Ay yok anne ya. Diğer kızınki daha büyüktü.
Öyle mi?
Kusura bakma halacığım. Ben dobra kadınım biliyorsun. Senin iyiliğin için söylüyorum. Bana bak. O çocuk bunun böyle setini falan da taktı mı sana? Hani işte küpesi, kolyesi, bilekliği falan. Adettendir, ben kötü bir şey söylemiyorum. Ne var şimdi ayaklandın? Allah Allah ya.
Evet, gerçekten.
Bana bak. Sonra bir kuru yüzüğe gitti derler. Ben senin iyiliğin için söylüyorum. Anne haksız mıyım? Sen de bir şey söyle Allah aşkına ya.
Doğru söylüyorsun yavrum ama belki daha sonra takarlar.
Hadi bakalım benim güzel kızım.
Ay oğlum, olur mu öyle şey? İçime oturdu vallahi. Gariplenmişiz gibi. Ne isteme gördük, ne kınasını, ne söz, ne nişanını. Şimdi de mürüvvetini mi göremeyeceğiz yani?
Vallahi annem çok haklı. Maşallah yeğenimiz evleniyor ama biz davetli değiliz.
Oho. Ya dedik ya düğüne gelirsiniz, düğüne uzatmayın hadi.
Ya o zaman bekleseydiniz, mahkemeyi bekleseydiniz. Ne böyle yangından mal kaçırır gibi abi ya?
Ha böyle aldıkları kızı saymazlar oğlum.
Tamam hadi kızım hadi.
Ah benim güzel kızım. Vah vah kızım benim. Allah keşke çirkin şansı vereydi. Of.
Eniştem. Aynı zamanda nikah şahidim.
Merhaba. Ela ben.
Cenk.
Timur ben de babasıyım, memnun oldum.
Merhaba.
Diğer şahit nerede?
Geliyor.
O resmi hafızamdan hiç silemeyeceğim sanki. O uzattığı yüzük bir silahtı sanki. Gözümün önünde kızıma silah çekti. Ama bu kez vuramayacak. Bu kez yaralayamayacak kızımı. Bu kez başaramayacak.
Sen kötü bir şey yapmıyorsun. Yanlış bir şey yapmıyorsun. Yaralarınızı saracaksınız birlikte. Çocukluk yaralarınızı.
Hadi gelin hanım, bekliyoruz.
Hepsini. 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 Hepsini saracaksınız. Hepsini saracaksın. Evleniyorsun. Sevdiğin adamla evleniyorsun. Evleniyorsun.
Benim de dengem bozuldu artık. Yani duruşmaya kadar akıl sağlığımı koruyabilecek miyim bilmiyorum ama o kadar da değil. Değil mi? Yani evlilik bu sonuçta. Hayat o kadar da değil, değil mi?
Nikah akdine hoş geldiniz. Siz İlker Ilgaz, Ela Yüksel'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Ben o adamın gözlerini gördüm. Ben gördüysem kızım da gördü, değil mi? Gözlerinde aşk değil, kibir vardı.
Evet.
Hırs vardı.
Evet.
Küstah bir güç gösterisi.
Siz Ela Yüksel, İlker Ilgaz'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Ama o gece o adamın gözlerinden daha korkunç bir şey gördüm. Kızım Kızımı gördüm. Celladına nasıl baktığını gördüm.
Evet.
O bakışların yanında o adam ne ki? Ben kızımdan korkuyorum. O adamdan değil. Kızımdan korkuyorum.
Türkiye Cumhuriyeti'nin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Buyurun Ela Hanım.
Korku böyle bir şey değil mi? İnsanın aklına el koyuyor sanki. Akıl, mantık yok. Sadece paranoya var. Ama o psikopat böyle bir şey yapmaya cesaret etti diye evlenecek değiller ya. Yani sonuçta evlenmek öyle eli kolunu sallaya sallaya yapılan bir şey değil ki. Hadi benim kızım kör. Aklı yerinde değil. Ama gerçekler var. Herkes biliyor. O adamın kızıma ne yaptığını herkes biliyor. Dava var. Yani kim evlendirir bunları?
Bahar Hanım, siz hiç üçüncü sayfa okumaz mısınız?